Bilge ve Sevgi, Gülen Filozofun Sırrı. Bilge ve Sevgi, Anaksagoras'tan gökyüzünün sırlarını öğrendikten sonra odalarındaki her şeye farklı bir gözle bakıyorlardı. Sevgi elindeki ahşap oyuncağa dokunarak, "Anaksagoras her şeyin içinde her şeyden bir parça olduğunu söyledi," dedi. Peki ama bir şeyi böldüğümüzde, sonra tekrar böldüğümüzde en sonunda elimizde kalan o en küçük, artık bölünemeyen parça nedir? Bu soru sihirli kitapları Evrenin Fısıltıları için yepyeni bir maceraydı. Kitabı açıp fısıldadılar. Bize her şeyin yapıldığı o en küçük parçayı anlatacak birini göster. Kitabın sayfaları rüzgarda savrulan kum taneleri gibi parladı ve onları güneşli, denize nazır bir kente, Abdera'ya getirdi. Hava iyot ve taze incir kokuyordu. Tam o sırada yakındaki bir meydandan neşeli bir kahkaha duydular. Merakla sese doğru yürüdüklerinde yaşlı bir adamın inatçı bir eşeğin komik hareketlerine katıla katıla güldüğünü gördüler. Adamın gözleri bilgelikle parlıyordu. Onları fark edince gülümsedi. Hayattaki en basit şeyler bile ne kadar eğlenceli, değil mi? Ben Demokritos. Sizi buraya getiren merak rüzgarı nedir bakalım? Bilge, biz her şeyin en küçük yapı taşını merak ediyoruz, diye atıldı. Demokritos onları yakındaki kumsala götürdü ve avucuna bir avuç kum aldı. Evren bu kumsala benzer, dedi. Uzaktan bakınca pürüzsüz ve tek bir parça gibi görünür ama yakından bakınca kumu Sevginin avucuna döktü. Sayısız küçük taneden oluştuğunu görürsünüz. İşte evrendeki her şey de böyle küçük, bölünemez taneciklerden yapılmıştır. Ben onlara atomos diyorum. Yani bölünemeyen. Sevgi, peki bu atomların arasında ne var? Diye sordu. Demokritos güldü. Harika bir soru. Kum tanelerinin arasında ne var? Hiçbir şey. Yani boşluk. İşte atomların hareket edebilmesi, birleşip ayrılabilmesi için bu boşluk şarttır. Evren sonsuz sayıda atom ve sonsuz bir boşluktan ibarettir. Ama bir taş neden sert de su akışkan, İkisi de atomdan yapılmışsa? Diye sordu Bilge. Demokritos, çünkü atomların şekilleri farklıdır, dedi. Taşın atomları pürüzlü ve çengellidir, birbirlerine sıkıca tutunurlar. Suyun atomları ise pürüzsüz ve yuvarlaktır. Bu yüzden birbirlerinin üzerinden kayıp giderler.
Demokritos yakındaki bir sepetten kıpkırmızı bir elma aldı. Bu elma atomlardan yapılmıştır, dedi. Bu onun birincil niteliği, yani kendi gerçekliğidir. Peki ya rengi, tadı, kokusu? Elmayı Bilge'ye uzattı. Bu özellikler elmada değil, bizim içimizde oluşur. Elmanın atomları gözümüze ve dilimize değdiğinde beynimiz bize kırmızı ve tatlı sinyalleri gönderir. Yani elma biz ona bakmasak kırmızı değil mi? Diye sordu Sevgi şaşkınlıkla. Demokritos yine kahkahalarla güldü. Aynen öyle. Elmanın atomlardan oluşması ve bir şekli olması onun gerçek özelliğidir. Ama renk, tat, koku gibi ikincil nitelikler bizim algımızla var olur. Dünya biz onu deneyimleyene kadar aslında renksiz, tatsız ve kokusuz bir yer. Komik değil mi? Bilge ve Sevgi'nin zihinleri yepyeni bir ışıkla parlamıştı. Her şeyin farklı şekillerdeki görünmez atomların boşluktaki dansından ibaret olduğu fikri inanılmazdı. Dünyanın renklerinin ve tatlarının aslında kendi içlerinde olduğunu görmek ise sihir gibiydi. Gülen filozofa bu değerli bilgiler için teşekkür ettiler. Kitapları parlamaya başlamıştı. Odalarına döndüklerinde Sevgi elindeki ahşap kuşa tekrar baktı. Artık sadece bir oyuncak görmüyordu. Birbirine kenetlenmiş milyarlarca çengelli atomu, Bilge ise bardağındaki suda kayan milyarlarca yuvarlak atomu hayal edebiliyordu. Ve biliyorlardı ki gördükleri tüm renkler, tattıkları tüm tatlar, evrenin onlara sunduğu harika birer hediyeydi.